Bakmayacak mısın?
Cengiz.
Ne yapıyorsun akşam?
Şimdi koşturuyorum bu iş için.
Tek başına olacak şey değil ya. Yardım edecek kimse yok mu?
Beni biliyorsun, yalnız çalışırım.
Ha, evet. Akşam oyuna gelmek ister misin?
Nasıl bir oyun?
Maydanozsuz. Senle ben. Rövanş.
Akşama görüşürüz.
Ne oldu?
Yemi aldılar. Oltayı çekiştiriyorlar. Aferin Şebnem. İyi iş çıkardın.
Az kalsın yakalanıyordum patron.
Yakalandın mı? İyi iş çıkardın, bravo. Kamil, dayı aradı mı? Hadi bakalım. Madem Ezel'i istiyorlar, onlara Ezel'i verelim.
Ben arabayı alayım geleyim. Ezel.
Ateşe atlıyorsun yeğen. Ateşe. Sırf kendi hayatın değil sırtındaki. Hepimizin hayatını senin sırtındaki küfeye yükledik.
Kararımı verdim ben dayı. Sen bunun dışında olmak istiyorsan doğrusunu sen bilirsin.
Yeter. Hava atma bana yeğen. Kelime oyunu oynamıyoruz değil mi? Ben sana yeğen demişim. Ama sen benim oğlumsun oğlum.
Sağ ol. Ama kendim de hallederim.
Ederim sanıyorsun ama edemezsin yeğen. Senden şüphelendiler bir kere. Şüpheyi iyi kullandın, ha? Akıllı davrandın. Ama fazlası gerek. O şüpheyi unutturmak için senin elinin iyi olması yetmez. Onların elini bozmak gerek.
Nasıl?
Bu adamlar seninle iş yapsın istiyoruz değil mi? O zaman onları yaptıkları işten biraz soğutmak gerek.
Dayı nasıl?
Erken davrandın yeğen, erken davrandın. Taşların yerine oturmasını beklemedin. Fazla ortaya attın kendini. Şimdi biraz kaba kuvvet kullanıp onları ittirmek gerek.
Silah yok dedim bana dayı. En başından.
İşin orasını da bana bırak. O da benim sırtımdaki küfe olsun.
Dayı.
Tamam yeğen, bugünlük bu kadar. He. Senin kolundaki saati geri vermeyi unuttum bak. Geri kalmıştı, düzelttim. Ama dikkat et. Gece yarısı bir daha kontrol et, olur mu?